Aşağıdaki atasözlerinden hangisi yüklemin türüne göre ötekilerden farklıdır? Yüklemin türü fiil cümlesi, isim cümlesi. A. Körle yatan şaşı kalkar, kalkmak fiil. B. Ayağını yorganına göre uzat, uzatmak fiil. C. Bedava sirke baldan tatlıdır, tatlı isim. D. Çobansız koyunu kurt kapar, kapmak fiil. E. Öfkeyle kalkan zararla oturur, oturur fiil. Cevap C. Aşağıdaki dizelerden hangisi kurallı bir cümledir? A'da yüklem gelirsin, devrik cümle. B'de kanıyordu, başta yer almış devrik cümle. C'de tutsak olmak yüklemimiz ortada olduğu için devrik cümle. E'de kimseye değil kendime soruyorum. Bakın sonda, sonda olduğu için kurallı cümle. E'de siz misiniz o gelen ve giden, siz misiniz yüklemimiz başta olduğu için bu da devrik, cevap D. İstediklerini yazarken düşüncelerine sınır koymamaya özen gösterir. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Şıklara baktığımızda yapısına göre incelememizi istiyor. Çünkü basit birleşik var. Gene kurallı devrik olduğu için de yüklemin yerine göre incelememizi, fiil cümlesi olduğu için yüklemin türüne bakacağız. Olumlu olumsuz olduğu için de anlamına bakacağız. Şöyle baktık, yüklemimiz göstermek fiil cümlesi. Yüklem sonda olduğuna göre kurallı bir cümle bu. Mez, maz, me, ma ya da sız, siz, yok değil olmadığına göre de olumlu cümle. Bir de yapısına bakalım, basit mi birleşik mi? Yazarken ken zarf fiil, koymamaya m ma'da isim fiil. Fiilimsilerin olduğu cümleler girişik birleşiktir. Yani bu cümlemiz birleşik. Tüm bu özellikler A şıkkında olduğu için cevabımız A. Aşağıdakilerin hangisi bağımlı sıralı cümledir? Sıralı cümle birbirine virgülle bağlanan ya da noktalı virgülle bağlanan cümle demek. Bağımlı sıralı da ortak ögesi bulunan cümle. Cebimde beş para kalmadı, üstelik haftalardır işsizim. Kalmadı yüklem. Kalmayan ne? Beş para. Öznemiz burada. İkinci cümlenin yüklemi işsizim yüklem. Kim? Ben. Özne ortaklığı yok. Diğer ögeler ortak mı bakalım? Ne zamandır işsizim? Haftalardır. Burası zarf tümleci. Burada ortak olarak kullanılmış mı? Bu zarf tümleci birinci cümleyle ortak olarak kullanılmış mı? Hayır. Birinci cümlede cebimde var. Nerede? Cebimde dolaylı tümleç. Bu sadece bu cümlenin dolaylı tümleci. İkinci cümlede ortak kullanılmamış. Bu gider. B. Ablamla dün gece sinemaya gidecektik. Misafir gelince gidemedik. Gidecektik. Yüklemimiz, bu cümlemizin yüklemi de gidemedik. Gidecektik. Kim? Biz gidecektik. İkinci cümleye bakıyorum. Gidemedik. Kim? Biz. Bakın özne ortaklığı çıktı. Yani bağımlı sıralı cümlemiz geldi. C. Elbet bir gün sen de uslanırsın. Merak etmiyorum bu yüzden. Uslanırsın yüklem. Kim? Sen özne. İkinci cümleye bakalım. Merak etmiyorum. Kim? Ben. Özne ortaklığı yok. Niçin? Bu yüzden. Burası zarf tümleci. Buraya gelelim. Elbet bir gün. Ne zaman? Bir gün zarf tümleci. Bunların da ögeleri bağımsız. Ortak öge kullanılmamış. D. Bütün ağaçlar, çiçekler, otlar suya hasret. Ben de sana hasretim. Birinci cümlemizin yüklemi bu. İkinci cümlemizin yüklemi bu.
Burada bütün ağaçlar, çiçekler, otlar özne. İkinci cümleye bakalım özne ben. Burada da herhangi bir öge ortaklığı yok. İkinci cümlede dolaylı tümleç var ama sadece ikinci cümlenin dolaylı tümleci. Burada da gene dolaylı tümleç var. Bu da bunun dolaylı tümleci. Dolaylı tümleçler de bağımsız, özneler de bağımsız. Hiçbir ortak öge yok. E artık önceki yemek yediğimiz yere gitmiyoruz. Yemekleri iyi yapamıyorlar. Gitmiyoruz yüklem kim? Biz. İkinci cümleye bakalım, yapamıyorlar. Kim? Onlar. Özneler ayrı. Diğer ögelere bakalım. Artık zarf tümleci. Önceki yemek yediğimiz yere nereye? Burası da dolaylı tümleç. İkinci cümleye bakalım. Neyi iyi yapmıyorlar? Yemekleri. Burada nesne var. Nasıl yapmıyorlar? İyi yapmıyorlar. Zarf tümleci. Hiçbir öge ortaklığı yok. Gördüğünüz gibi her öge kendi cümlesine ait. O yüzden cevabımız B. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bilir iskelenin üstünde uçan kırlangıçlar, bilsinler. Ben ölürüm de söylemem, ölürüm de sana niçin bakamadığımı bir yaz akşamı. A. Bağlı cümle. Bağlı cümle birbirine bağlaçlarla bağlanan cümle demek. Ben ölürüm bir cümle, söylemem bir cümle. Bakın bağlaçla bağlanmış. Demek ki bağlı cümle var. Birleşik cümle de içinde fiilimsi olan cümle. Bakın şurada var, dık dik var. Gene şurada var uçan. Demek ki birleşik cümle de var. Basit cümle tek yargı bildiren cümle. Bilir, bilsinler, bunlar hep basit cümle. Eylem cümlesi fiil cümlesi zaten. Bilmek fiil, bilsinler fiil, yine ölmek fiil, söylemek fiil, hep fiil cümlesi. Fakat isim cümlesi yok. Cevap E. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yapıca farklıdır? Arkadaşlar cümle yapısı dediğinde basit mi, birleşik mi, sıralı mı yoksa bağlı mı olduğunu soruyor. Basit cümle tek yargı bulunan cümle, birleşik cümle fiilimsi bulunan cümle, bağlı cümle birbirine bağlaçla bağlanan cümle, sıralı cümle de birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlanan cümle. A. Kahve ocağına giden kapının yanında küçük bir kulübe vardı. Giden sıfat fiil, fiilimsi varsa o cümlemiz birleşiktir. B. Anlatımda gözlem gücü önemli ancak üslup da göz ardı edilemez. Bir cümle şuraya kadar, yani anlatımda gözlem gücü önemlidir. Diğer cümlede üslup da göz ardı edilemez. Bu iki cümle birbirine bağlaçla bağlandığı için bağlı cümle. C. Yaşanmamış olaylardan öykü çıkarmak her sanatçının yapabileceği şey değildir. Yaşanmamış olaylarmış sıfat fiil, çıkarmak isim fiil, yapabileceği ecek acak gene sıfat fiil. üç tane fiilimsi var. Fiilimsi bulunan cümle girişik birleşik cümledir. iki birleşik bulduk, bir bağlı bulduk. D. Malları tezgahta kalan esnaf soğuk havalardan şikayetçiydi. Kalan an en sıfat fiil, bu da girişik birleşik. E. Ne yapmak istediğini bilen sanatçı seçici bir tutum içinde olmalıdır. Bakın mek mak fiilimsi, istediğini dık dik sıfat fiil. Demek ki bu da girişik birleşik cümle. Cevap B.
Aşağıdaki atasözlerinden hangisi yüklemi ortak sıralı bir cümledir? Sıralı cümle birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlanan cümle. A. Herkes kaşık yapar ama sapını ortaya getiremez. İki cümle var. Birisi burası, birisi de burası. Fakat burada virgülle noktalı virgülle değil, bağlaçla bağlandığı için bu bağlı cümle, sıralı cümle değil. O yüzden bunu eliyoruz. B. Darı unundan baklava, incir ağacından oklava olmaz geldi. İşte darı unundan baklava olmaz, incir ağacından oklava olmaz. Olmaz kelimesi yani yüklemimiz her iki cümle için ortak kullanılmış. Cevabımız bu. C. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Burada sıralı cümle var. Evet, virgülle ayrılmış. Fakat burada öge ortaklığı yok. Bakın birinci cümlenin öznesi sen, sen alma. İkinci cümlenin öznesi o çıkar. Nasıl? Aheste aheste bu cümlenin zarf tümleci. Neyi alma? Mazlumun ahını. Bu cümlenin nesnesi de bu. Yüklemi bulmuştuk zaten. Her iki cümlenin nesnesi, yüklemi, her şeyi farklı. Ortak öge yok. D. Açın karnı doyar, gözü doymaz. Bakalım sıralı cümle virgülle ayrılmış. Doyar yüklem. Burada da doymaz yüklem. Birinci cümlemizde öznemiz açın karnı, ikinci cümlemizde öznemiz gözü. Özneler farklı. Başka da ortak bir öge yok. Bu da gider. Şu da gitmişti zaten. E. Ana kızına taht kurmuş yüklem. Baht kuramamış yüklem. Kim kurmuş? Ana özne. İkinci cümlenin öznesine bakalım. Kim kuramamış? Ana. Özneler ortak. Fakat bize ne sormuştu? Yüklemler ortak olanı sormuştu. O yüzden bu da olmaz. Cevap B. Yukarıda numaralanmış dizelerin hangi ikisi yapıca basit değildir? Arkadaşlar basit cümle tek yargı bulunan cümle. bir. Nasıl yarım kalmaz herhangi bir sevincim? Bu basit çünkü tek yargı var, o da kalmaz. iki. Mesut olmak için türküler söyledim. Söyledim var ama burada mekmak isim fiil de var. Demek ki bu basit değil, birleşik. Bunu alacağız. üç. Bütün renkler aynı hızla kirleniyordu. Burada basit bir cümle çünkü tek yargımız var. dört. Dökülüyor aşka ve ışığa doyunca ınca ince zarf fiil var. Bu birleşik cümle, bunu da alacağız. Cevap çıktı zaten. beş. Ben korku dalındaki soluk yaprağım. Burada da tek yargı var. O yüzden cevabımız E. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yan cümlecik temel cümlenin öznesi görevindedir? Arkadaşlar yan cümlecik fiilimsinin bulunduğu kısım demek. Fiilimsi tek başına değil, birlikte olduğu kelimeler varsa, öbek olduğu kelimeler varsa onları birlikte ayırıyoruz. Yani mesela sıfat fiilse sıfat tamlaması yapıyordur, isimle birlikte alırız. Zarf fiilse bir zarf yapıyordur öbek olarak, birlikte almamız gerekebilir. A. Bir şiiri oluştururken sözcükleri özenle seçerdi. Bakın mesela şurada olduğu gibi ken var ama hepsini alıyorum. Bir şiiri oluştururken, sadece oluştururken almıyorum. B'de yaşadığımız hayat tık dik burada edebiyatın önemli malzemelerindendir. Mesela burada da sıfat öbeği yaptığı için birlikte alıyorum. Yaşadığımız hayat. C. Çok sayıda şiir yazanları pek de beğenmezdi. An, en, sıfat, fiil. Çok sayıda şiir yazanlar. Hepsi birlikte sıfat olduğu için birlikte alıyorum. D. Geçim koşullarının ağırlaştığı bölgelerde göç başlar.
Tık tik sıfat fiil var ama hepsini alıyorum çünkü burada sıfat tamlaması var. Nasıl bölgeler? Geçim koşullarının ağırlaştığı bölgeler. Ayırmıyorum, tamamını yan cümlecik alıyorum. E. İnsanların daha çok kitap okumasını bekliyoruz. Okumasını M M A isim fiil. Bakın birlikte isim tamlaması. İnsanların daha çok kitap okumasını dediği için yan cümleciyi buradan komple alıyorum. Şimdi bakalım yan cümlecikler hangi öge? A'da seçerdi. Kim o? Ne zaman seçerdi? Bir şiiri oluştururken. Ne zaman sorusu bize zarf tümlecini verir. B. Edebiyatın önemli malzemelerindendir yüklem. Ne? Yaşadığımız hayat. Burası özne, cevabımız geldi bile. C. Çok sayıda şiir yazanları. Kimi? Çok sayıda şiir yazanları. Nesne, belirtili nesne. Geçim koşullarının ağırlaştığı bölgelerde. Nerede? Nerede sorusuna cevap verdiği için dolaylı tümleç. Neyi? İnsanların daha çok kitap okumasını nesne. Yan cümleciğimiz nesne olduğu için cevap B. Bu dörtlükte hangisi yoktur? A. Devrik cümle. Devrik cümle yüklemi sonda olmayan cümle. Mesela şu cümle uzar ve yürür. Yüklemler sonda olmadığı için bunlar devrik cümle. B. Sıralı cümle. Sıralı cümle virgül ya da noktalı virgülle ayrılan cümle. Şu cümlemize bakalım. Daima yollar uzar bir cümle. Kalp üzülür bir cümle. İki cümle virgülle ayrıldığı için sıralı cümle. İsim cümlesi yoktur. Yok isimdir. Birleşik cümle içinde fiilimsi olan cümle. Bakın oldukça, dıkça, dikçe, varmadan, meden, madan zarf fiiller var. Demek ki bu iki cümle birleşik cümle. Bağlı cümle yok. Yani bağlaçla bağlanan cümle yok. Cevap E. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci devrik cümledir. Devrik cümle yüklemi sonda olmayan demek. Cümlemize baktığımızda yüklem ortada. Demek ki devrik. B. İkincinin yüklemi birleşik zamanlıdır. Arkadaşlar birleşik zamanlı hikaye, rivayet şart. Yani idi, imiş ise ek eylemin olduğu cümleler. Bakalım cümlemize. Sanıyordum, sanıyor idim. Çıktı işte birleşik zamanlı cümle. C. Üçüncü birleşik olumlu soru cümlesidir. Şimdi bakalım. Seçmek fiilimsi, yakalamak fiilimsi, fiilimsi olduğuna göre birleşik. Burası tamam. Olumlu mu? Korkutmuştum. Olumsuzluk bildiren herhangi bir şey yok. Olumlu evet. Soru cümlesi mi? Zaten bakın soru işareti var. M soru edatı var. Soru cümlesi de doğru. D. Dördüncü olumsuz fiil cümlesidir. Sanmak fiildir. Sanmıyorum. Bu da olumsuzluktur. E. Beşinci özne ve yüklemden oluşmuştur. Hayır, bakın cümlemize. Yüklemimiz almıştım, keyif almıştım hatta birleşik fiil. Kim, ben, özne. Neyden? Başkalarının şiirlerini okumaktan, dolaylı tümleç. Bugüne kadar bu da zarf tümleci. Dört ögeli bir cümle. Cevap E.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yan cümlecik ile temel cümle arasında ötekilerden farklı bir anlam ilişkisi vardır? Yan cümlecik fiilimsinin olduğu bölüm. Tatile gidecekken, bakın ken zarf fiil, gene gidecekken zarf fiil, hazırlayacakken zarf fiil, yapacakken zarf fiil, yatacakken zarf fiil. Bu taraflar, yani fiilimsinin bulunduğu taraflar yan cümle. Anlam ilişkisine bakarsak tatile gidecekken evde boş oturuyor. Yani tatile gideceğine evde boş oturuyor. B'de gene markete alışverişe gideceğine arkadaşına gidiyor. C akşam yemeğini hazırlayacağına televizyonda dizi izliyor. E tatil günü evde yatacağına temizlik yapıyor. Hepsinde aynı anlam var. Ama D'de tam ütü yapacağı sırada birden elektrikler kesiliyor anlamı olduğu için cevap D.